Просто, понимаешь? Да, я не знаю, ну, у меня что случилось, ну, как они да. Странно, конечно.
Bakalım kendi internetimle girdim.
Ну да, мы таких любим.
Şunu bir daha deneyeyim.
Надо съездить, в принципе. А он может? Ты его спрашивала вообще, как с этим? Есть М. Но ты спроси, как бы, скажи, что типа, а можно к тебе? <laughs> Да.
Olmuyor.
Ну да, конечно. Ну.
Şu an yayın var mı?
Даже больше, да.
Donuyor mu? Reis Rusya'yı fethettin mi? Yok, etmedim.
Мгм.
<laughs> Yayın iyi mi? Donuyor mu?
Мгм.
Selam. He he. İnşallah iyidir yayın.
Про просвет.
Var. Ha oh. Kendi internetim demek ki daha iyi. <laughs> O çekmiyor oradan. <laughs>
А, точно же, у него же даже реклама стояла, наверное. Да.
Şu an iyi. Oh şükür. Tamam. Süper. Dur şu şeyi başlatayım o zaman. Anket vardı ya, bakayım.
Мгм.
Olacak mı?
Мгм, мгм.
Olmuyor. Olmuyor baba. Neyse hiç dokunmayalım, internet gitmesin. Korkuyoruz Mustafa, selamünaleyküm. Aleykümselam Muhammed. Korkuyoruz, dokununca internet gidebilir. <coughs> Zaten bu sefer de kesilirse bir daha yapmayacağım.
Ну да.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar. Mustafa Özcan.
Те да, те ждут, <chuckles> когда я про праздники узнаю.
Bu Renat'ın evini kim alıyor ya? Bir yazın ya buraya.
Мгм.
Herhalde adam videoyu gördü, direkt aldı.
Мгм.
Gelmiyor buraya. Reis orada nasıl oturum alırız? Evlenerek. Başka çare yok.
Мгм.
Kardeş bugu a. Alamadım.
Beğenin beğenin. Beğenin. Yayın yükselsin. Hazır şu an internet iyiyken. Başka yol yok mu?
Ну да.
İş. Spam. Kim spam? Selam. Ha selam mı? Aleykümselam. MIT adam kaçırıyor. Nereden kaçırıyor? Senden habersiz nasıl alıyor? Böyle aramış Renat'ı.
Ну, ты думаю, да?
Renat bugün söyleyecekti, kim olduğunu unuttuk. Alsın baba alsın kimse. Kim alıyorsa alsın. Haber versin de karşılayalım adamı. MIT tehlikeli. Hangi MIT baba, ne MIT'i? Seni mi kaçırdı? Kimi kaçırdı? Evlilikte TR'den sabıka kaydı vesaire istiyorlar mı reis? Yok. Be, sabıka kaydı istiyorlar mı burada? Türkiye'de istiyorlar. Adli sicil kaydı ben getirdim, istiyorlar. Beni banlasana. Niye? İnsanları kaçırıyor. Ya yanlış yazdım. Ben Rusça okumuş adamım.
Да нет, я тоже думаю, что как бы, ну, обработанная обработанная, селфи селфи.
<laughs> Milli İstihbarat Teşkilatı işte.
Тут она как бы светленькая все-таки, а ее можно подогнать под славянку, под европейку.
E kaçırsınlar, ne yapayım be baba. Bizim konumuz o değil ki.
То есть как бы тут такое. Нормально.
O zaman uymaz bize. İşte çalışacaksın, öğrenci olarak geleceksin ya da evleneceksin.
Да. Ну, и все.
Ya da askere gideceksin. <laughs> Askere gitmek istiyorsan gel. Abi telefon YouTube çıkmıyor, banla abi. Abi telefon YouTube'dan çıkmıyor, banla abi. Nasıl banlayayım lan ben?
Ну.
Anlamam ki banlamak ne demek.
Ну да.
Film falan, film çeken var mı?
Да.
Nerede? Çalışmalarını çok iyi beğeniyorum, takip ediyorum. Allah razı olsun. Çok iyi derken normal köy işleri işte.
Ну да, они же тоже, может, думают, что мы работаем еще с кем-то, да, кроме нее, например, да, и там что-то, ну,
<laughs> Köyde ne varsa o. Nasıl kral? Ne nasıl kral?
жадничают. Да.
İyi yayınlar dilerim. Nasılsınız?
Да.
İyiyim, sağ olun.
Мгм.
Siz nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor kral? Süper. Senin nasıl gidiyor? Askere nasıl gideceğim?
Мгм.
Reis sabıka kaydı sorun olur mu? Yok yok olmaz. Askerlik için sabıka kaydı olmaz. Süleyman dur seni banlayacağım. Nasıl banlıyorsak. Engelle mi diyeceğim? Ne diyeceğim?
Да. Мгм.
Kullanıcı geçici olarak engelle. Tamam. Geçici olarak 10 saniye engelledim. Reis cidden ev satıldı mı? Valla satılmadı da adam gelecekmiş.
Мгм.
Buradan bir tane şey bulmuş. Avukat.
Onunla da görüşmüş. Okeyleşmişler. Mustafa arpanın hepsini alsaydın kivi gidecektim defalarca pahalanır.
Мгм, да, напиши мне, что это. Да.
Yok yok. Şu an yer yok.
Так что просто вчера меня за посуду вылетело к нему.
Yer olunca alacağım.
Чуть-чуть меня вчера, да.
Biraz like atalım lütfen. Evet ya, bu ne ya? Kimse atmamış. Üstte süresiz engelli. Mustafa bugün Renat geldi mi size? Ben konuştum, gidersen beni ara dedim. Aramadı. Ha sen misin lan o Muhammed? Burada <laughs> şeyde neredeydi o? Astrahan'dan. <laughs> Geldi de bana söyledi, unuttuk. Çalışıyorduk.
Еще раз.
<laughs> Renat'a yazıyorlar ama.
Напиши, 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 сделай, не напиши.
Lan oğlum. Reis sana zahmet askerliği bir anlatır mısın?
Напиши, напиши.
Vizeyle geleceğim 16 günlük.
О, что-то там Жасика нам пишет.
Onu ben de bilmiyorum ki. Bugün video gelecek mi? Yarın arkadaşlar. Bugün çektim de yarın gelecek.
Ну да.
Abi bir şey soracağım.
Послушай, что она пишет.
Ya. Rusya'da Geek TV var.
Жасик нам что-то там.
Tanıyor musun? Yok. Tanımıyorum. Geek TV.
В смысле?
Aa.
А, она просто это нажала кнопку.
Adını değiştirip değiştirip geliyorsun değil mi lan? Bakayım. Oğlum siz nereden geliyorsunuz lan böyle? Spam mısınız? Nesiniz? Tut tut sana rahmet, öğrenip video atabilir misin? Tabii öğrenirim, öğrenirim. Helal be.
Ну.
Selam Mustafa Bey. Ben Ömer Kosovalı. Aleyküm selam Ömer Bey. Doğrudur.
Угу.
<laughs> Öğreneyim bakayım nasıl ya oluyor. Biliyor musun? Bilmiyorum. Bir bakalım. Bak 42 kişiyiz. Bir beğeni atın hadi. Hepiniz beğenseniz yükseliriz. Yenge Türkçeyi nasıl öğrendi reis? Benim hanım Rus yengenin onda biri ancak konuşuyor.
Неплохо.
<laughs> O iyi ya.
Кто только?
Onun bir ton dil var. 10-15 tane dil biliyor. Dünyada ne kadar dil varsa hepsini öğrenmiş. Çelyabinsk nasıl bir şehir? Hiç gitmedim. <laughs> Aynen doğrudur. Bekliyorum, tamam. Öğreneceğim. 18. Cımbız. Oğlum ne biçim kelime. Aynen. Abi Mustafa abi Kuzey Kafkasya tarafına gittim mi?
К этой, к Алиске?
Gitmedim.
Кого?
Ev ve göl yanına ırmak olan yer bulmak mümkün mü?
Так она он же утром, а она же не не Или сказала?
Mümkün, mümkün bulursun. Evet benimdim. Abi sonra ben aradım açmadı dedim. Neyse kısmet. Hayırdır, niye konuşacaktım benimle?
Просто видишь, у меня нет супер уверенности, что она будет это делать.
Yok ben 18'e babacığım, 18'e duruyor muyum ya?
Вот в чем дело еще.
Şaka yapıyorum tabii. Oradaki başka bir Türk bulsam video çeksen onunla da çok iyi olur. Var, Türk var da neyin videosunu çekeyim? Mustafa tarla fiyatlarını öğrenebildin mi hektar olarak? Burada bedava baba tarla. Para istemiyor burada. Ne diyeyim şimdi ben sana? Ben İzmir'den Gürcistan üzerinden Moskova, St. Petersburg yapacağım. Ekim'de bu yol hakkında tecrübem var mı arabayla? Hiç fikrim yok. Aynen doğru. Tofaş sileceği. Tamam, hata bende, cahille cahil olmamak lazım. Aynen. Boş ver ne yazan yazsın. Beğenin beğenin yayını.
Mesela onlar nasıl gelmiş, kaç yıldır oradalar falan, cidden çok iyi olur. Ney? Devre kaybı, anlamadım.
Вторник, ага.
Aa, tamam, olur olur. Olur. Hangi şehir? Samara.
Смотри, видишь, можно как-то это, с ним, видишь, договориться. Договориться это будет, скорее всего, знаешь, как тот другой наш этот вот, 75-летний товарищ.
How are you guys? Fine, thanks, and you? Abi Krasnodar, Maykop, Nalçik, Çerkez tarafına gittim hiç. Gitmedim valla. Mustafa Bey, Çeçenya'da, Kafkasya'da fiyatlar hakkında bilgin var mı? Ev, tarla ile ilgili ucuz mu orada?
Я с ним, понимаешь, я с ним катаюсь по Хакенсаку, понимаешь, по Садендруку, вот никак не получается.
Rusya'nın her yeri ucuz. Kardeşim özür dilerim. Emekli polisim, oraya gelmek istiyorum. Olay bu.
И я тогда к Каринке водила в этот, ну, рядом там, прям всего курс проехал там, не знаю, 7 минут.
Gel baba. Ne bileyim abi, bir tanışalım dedim. La oğlum tanışalım diye milleti niye araya sokuyorsun?
Нет, не нашел.
Gidince ara falan. Oha abi, sana fan hesabı açacağım.
Причем он попросил даже номер отеля, чтобы ему туда позвонить, чтобы ему помогли, сориентировали.
<laughs> Sağ ol. Aç aç. Aç da gir yayına.
Нет. Я, говорит, не нашел пока.
Oğlum tanışalım diye adamı niye araya sokuyorsun? Abi beni görüyor musun sen? Görüyorum. Abdurrezzak veya Aleyna Tilki ilişki oğlu mu? Abdurrezzak arkadaşım.
У него нет, мне кажется, этого функции.
Diyor konuşuyor adam ya.
Там, походу, кнопочный.
Ne diyor konuşuyor? Ah diye konuşuyor adam ya. Çok büyük fanım benim.
Ну да.
Tamam, sağ ol. Abdurrezzak niye beni okumuyorsun? Niye okuyayım oğlum sen? Küfür etmek istemiyorum. Orası Antalya gibi sıcak oluyor mu? Oluyor tabii, bak arkamda ne çalışıyor. Yanıyor burası.
Мгм.
Finally. Someone who speak English my good. Aşkım ne demek bu?
Мгм.
Finally. Someone who speak English my good.
İngilizce bilen sonunda var.
Ben de bilmiyorum ki. <laughs> Var, burada var İngilizce bilen. Merhaba. Sana da selam. Ne haber?
Мгм.
İyiyim. Sen ne haber? Senden ne haber? Abi aldım adımı oku. Lilies. Hi Diana. Where are you from? I am from Canada.
Мгм.
Reis videolarda bir kırmızı Kia. Vallahi bir daha görmedik.
А, там есть какой-то, да, идиот, который одно и то же пишет. Да-да-да, есть, есть.
Şimdi Niva da şeyde hazırlanıyor muayeneye.
Мгм.
Ne olur. Okudum ya işte. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne aşkım mı?
Окей.
Ne aşkı mı? Ne olur abi ilk abonenim ne olur ya. Okudum ya babacım. İyi Ömer Faruk British. İngiltere. Diana diye İngiltere'de adam olur. Rus adı. Rus mu hatta?
Да, я думаю, что лучше сделать так, что вот мы сейчас сегодня с ней договоримся, и завтра мы можем начинать делать на нее.
Abi az önce şaka yapmıştım. Alındıysan kusura bakma, benden diyebilirsin. Sorun yok yok babacım, sorun yok.
Если кто-то кому-то надо будет прям ну, на сейчас, мы скажем: сейчас вот это.
Ищу дом в поселке у моря ki Krasnodar.
То есть, ну, как бы это же мы можем спокойно, да, мы делаем на нее, а он говорит, а типа, а сегодня, а завтра, послезавтра, пожалуйста, вот тебе, ну, то есть, и как бы параллельно это будет перетекать из одной в другую.
Ya Mustafa Başsaka nasıl okuyamadım.
Да, как бы да.
Kavşak.
Birileri sonunda İngilizce konuştu. Aman tanrım dedi Mustafa Türkçesi.
Ну да.
Ne aşkım mı? Ne aşkım? Borş çorbasına alıştın mı? Smitanalı. Yok, yemiyorum.
Сметана есть.
<laughs> Smitana yiyorum he, doğru. Ama borş sevmiyorum. Aşkım beni aldatıyor musun?
Давай, все, спокойной ночки тебе, давай, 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 целую тебя до утра.
Evet. Bak şu an var birisi. Abi benim 500 milyon TL var. Oraya gelse. 500 milyon TL nasıl oluyor oğlum?
Ну, со нами вот тут грустно,
Güzel bir hayat kurabilir miyim? Köyde olsa olur, biraz kalabalık olma şartıyla.
я говорю, да, да, это только у тебя это, один раз вот я говорю, там что-то видела, и все, и то это очень странно было.
Olur olur. Meryem burada mı? Meryem yok şu an.
Вот, а так да, это сны по тебе, по твоей части.
Ha buradaymış. <laughs> Pardon.
<laughs> Вот. Да.
Beni bir daha arama. Tamam.
Давай тогда. Спасибо, да, я сегодня всем вот этим все поделаю, посмотрю, может, сегодня кто-то появится, дай бог.
5 milyon TL. Çok kral yaşarsın. Is the Black
А вот эта мысль, да, про группы, про вот это все надо подумать.
Aşkım bu ne demek? Is the background voice Russia.
Вот.
Russian. Russian. Ne demek?
One minute.
Banyo mu?
Bir dakika da şimdi сейчас.
Just.
Да.
<laughs> Just one minute.
Мгм, мгм.
Hey Diana, may I ask why do you watch Russian channels?
Давай, целуй, давай, ага. Давай, пока-пока, дорогой солнышко, давай, давай. Ne dedin? Ne okuyayım?
Is the background mu?
Background voice Russian. Aa, background. Arka sesleri Rus mu diyor? Russian, Rus.
He, Russian, Russian, Russian. Bir tane müzik vardı. <laughs> Neydi Russian?
Aha. Da.
Reis, Holodets denedin mi hiç? Beğendim, beğenmedim onu ya. Holodets nedir ya?
Холодец sen denedin.
Ne o?
Bu şey donuk kelle paça var ya, annenin yılbaşıda sen gördün onu.
Ha gördüm, denemedim.
Denemedin, tadı bakmadın mı?
Ben bakar mıyım ona?
İşte bu şey kelle paça sadece donuk halinde.
Yok yok. Ben yemem. Kardeş selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin? İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Yes, Mustafa is living in Russian.
Hı hı.
That is why background is Russian voice. Abi Türkçe yazın kurban olayım ya. Ben ne anlarım ya. İngilizce <laughs> İngilizce yazıyorsunuz. Saygılar, çok iyi şeyler başarıyorsun. Sağ ol baba, sağ ol. Abi bunlar da bir ülkesine dönmedi diyor. Hak, hukuk, adalet. Burada mı adalet arıyorsun baba? <laughs> Hak, hukuk, adalet. Evet. Ben seninle... Ya oğlum sen bir git. May I ask where you love?
Live.
Live.
Nerede yaşıyorsun soruyor.
Diana'ya soruyor.
Ha, Diana.
British, British. Mustafa çaktırma.
Senin tanışma klubu mu var?
Ne bileyim burada ne yapıyor?
Tanışma klubu açıyorsun.
<laughs> Mustafa hiçbirine dava açtın mı? Hiç açmadım. Mustafa birkaç yüz dönümlük çiftlik kurmak istiyorum. Kur baba, burada var birkaç dönüm, yüz dönüm. Hayat nasıl gidiyor? Bitti mi tavuk kümesi? Kümes bitti de koyunların ahırını yapıyorsun.
Bana açacaksın yakında söyleyeceklerim yüzünden diyor. Ya oğlum ne söylersen söyle, ben sizle mi uğraşacağım? Aşkım onlak ne? Kuzey Kafkasya bloğu gelir mi? Kuzey Kafkasya zor baba. Sakallarını kurban reis. Sakallarına kurban. Hangi aracı seviyorsun? Ben araç sevmiyorum. Mustafa ayrıl. Senden ayrıl diyorum abi.
А kiminle evlensin? Var mı?
<laughs> Vlog. Vlogu. Valla bakarız, belki giderim o tarafa. Seni izliyorum, yeni iyi video yapıyorsun. Allah razı olsun. Melis ayıp oluyor ama. Abi niye rahatsız mı ettim Renat'ı aradığım için? Yok oğlum, sadece garip geldi bana. Adamı niye arıyorum yanına gidince ara diyorsun. Ara Instagram'dan konuşalım. Bir araç marka de. Audi. Harikasın kardeşim. Mutluluklar diliyorum. Sarı karpuz. Abi bunlar sevgililik derdinde ya. Yengenin kardeşi var mı? Bacanak olalım. Geleyim oraya. Var bir tane erkek kardeşi. Gel bacanak olalım. <laughs> O Rusya nasıl gittin usta? Uçağa bindik geldik. <laughs> Evli olunca kolay oluyor. Diğer türlü bilmiyorum. Channel is England. Bu da kimmiş lan? Zıp zıp. Ne soracaktın? 10 sene sonra kendini nerede görüyorsun? Köyde. Şu kasabaya bir köy bakkalı aç da ortalık şenlensin. Bir köy bakkalı. Ya ne yapayım burada bakkalı ya?
Anlat olay işte bizi tam
Yengeye gösterir misin? Gözümüz güzellik görsün. Güzele bakmak sevaptır. Yürü lan. Mustafa ara sıra bira çekiyor mu? Bira mı? Ben bira içmiyorum baba. Engelle Melis Mustafa Bey. Ya yazsın boş ver ya. Boş boş yazıyor. Erkek zaten o kız da değil. Allah'a emanet olun. Sağ ol baba. Sen de. Selamlar aleykümselam. Rus ehliyeti almak zor mu? Bazıları gelip Türkiye'den alıp orada çeviriyor. Türkiye'den nasıl alıyor Rus ehliyetini?
Rus ehliyeti değil. Türk ehliyeti alıyor
Ha, benimki de Türk ehliyeti çevirdim burada. Rus hatunların %99'u güzel diyor. Vallahi bu yalan. Yemin ederim yalan. %99'u güzel değil.
Yok, Türkiye gidenleri %90'ı güzel.
Türk burada.
Burada <laughs> yok, yeni de.
Ne yeni de?
No yeni de güzel.
Kim?
Sen, no sen gitmedin böyle.
Bir tane söyle bana. Ben dışarıda o kadar gezdim. Bana bir tane göster. Kim güzel?
Yok, no sen gitmedin böyle yerlere nerede güzel kızlar takılıyor.
Nerede takılıyor güzel kızlar?
<laughs> İşte sen gitmedin ki ondan.
E söyle nerede takılıyor bileyim hadi. Abdullah işine bakmak sevaptır. Gözü nasıl yapmak sevap değildir, haramdır. Ah Neptün yürü be. Ya kardeşim Instagram yok. İnşallah oğlum gelsin açtıracağım <laughs> diyor. İyi tamam, Renat bir daha yanına gelince söylerim, arar seni. Rus hatunların %80'i güzel bakımlar çünkü genetikleri güzel. Abi alakası yok. Şerefsizim alakası yok. Ben sandım Rusya'da herkes sarışın. Hiç kimse sarışın marışın değil burada.
%10'u sarışın abi. Ben hep esmer görüyorum. Nerede sarışın kızlar?
%10'u değil. %50 var.
50 mi? Vallahi yalan.
%50 var.
Yalan ya. Oğlum 4, Emin 4 TL ne lan? 4 TL diye bir şey mi var? Yok yok, devam. Toz koparan İskender. Devam baba. 4 5 TL atmış. 5 TL diye bir hediye var mı burada? Sarışın olmayan çirkin mi oluyor senin mantığa göre? Oğlum sarışın olmayan değil. Ben sandım ki eyvallah Emin sağ ol, Allah razı olsun. Ben sandım ki Rusların hepsi sarışın. Bir geldim, sarışın bulmak zor burada. <laughs> Baksam zor. Çocuklar sarışın da. Ok, I am leaving. See you guys. Sana da see you. Selamlar, saygılar sunarım. En azından atmış abi, değil mi? En azından birisi bir şey atmış. Başka atan yok. Elimden gelse 1000 atarım. Adamsın. Aa, 10.000 pardon. Doğru diyor. Rus kızların hepsi güzel değil. Ukraynalılar güzel. Lan ne alakası var onlarda?
Aynı millet yani.
Aynı millet zaten. Yok Abdullah. Hepsinin aynı tip olması zaten imkansız. Niye öyle sandın ki? La oğlum ne alakası var? Rus deyince insanın gözüne mavi gözlü sarışın birisi denk geliyor. Şimdi benim eşim de mavi gözlü sarışın olunca ben dedim hepsi herhalde öyle. Video yaptım mı? Yaptım, yarın atacağım. Nasılsın abim? İyiyim. Sağ ol, sen nasılsın? Abi yengem doğru diyor. Rus kızları ikinci erda dünyada. Dünyada nasıl ikinci? Da olur mu? İlk beşte bile değil Rus kızları. Tabi yarışmalarda ilk beşte bile değil. Neresi o? Kolombiya mı?
Brazilya.
Meksika mı? Brezilya mı? O taraftan bir yer olması lazım. Birinci.
Eskiden vardı.
İsveç sonra.
Yok, eskiden bizim, yok, dünya kızlar vardı eskiden bizim şey ilkleri vardı eskiden.
O taraf.
Şimdi yok.
Bizim Türkiye güzelini gördün mü sen?
Şimdi zaten gördüm gördüm.
Dünyada <laughs> dereceye bile girememiş. <laughs> Hiçbir şey yok. O Şaban'a benziyordu zaten.
Yok, söyleme. Hep bayan güzel.
<laughs> Ya.
Söyleme.
Ya nasıl yer bayan güzel?
Her bayan güzel.
<laughs>
Her bayan güzel. Tabii herkes farklı. İşte her bayan güzel.
Ya bakkal deyip geçme. Koca koca marketleri gördük. Paletlerin altında fare cirit atıyor. Sen aç da market nasıl işletilir görsünler. Hem sosyalleşsin ortalık hem iyice dili geliştirirsin. Doğru söylüyorsun. Yenge Türkçe nasıl öğrendi? Nasıl öğrendi?
Çok konuşuyorum.
Çok konuşuyor bak. <laughs> Я говорита по-русски чуть-чуть. İsveç. Rus Mustafa bence fazla konuşma, yenge kafaya terliği atacak. Terlik yok ki o yanda. Telefon var, atarsa telefon atar. Abi Almanya'da yaşıyorum, Ruslar daha bakımlı diyeyim sana.
Bakımlı amaçla doğru.
Bakımlı dersen 90 yaşında kadın da bakımlı.
Tabii ki bakımlı.
Ama bu güzel oldu anlamına gelmiyor.
Sen kendi şaşırmıyor musun? Bizim burada teyze makyajlı, elbiseli, böyle güzel bir şapka giyiyorlar, böyle süslü müslü. Hep teyze bile süslü geziyor.
Ne?
Makyajı var, Kirpikleri var, dudak ruju var, her şey var.
Teyzelerin de özgüveni yüksek. Markette bir bana yürüdü. Dedim evliyim, dur karımı çağırayım. Ben Rusça bilmiyorum dedim. Teyze ya, <laughs> Allah Allah.
Sadece bir mi markette? Samara'da da markette yürüdü.
Aa, o kadın. Şey Peçeroşka'da neydi?
Da, Peteroçka.
Peçeroşka'daki. Kim o, biri para atmış. Muzaffer teşekkürler. 109 atmış. Vay be. Adamsın. 5 de atsan canı sağ olsun. Fark etmez. Ne terli zaten ev içi şantiye alanı gibi. Keserle girmesin ha sana yine. <laughs> Oğlum şantiyede değil ama. Ne abartıyorsun lan? Nere şantiye? Kim şantiye? Bir yeri sermedik lan. Onda da vaktimiz yok daha. Şantiye diyor bir de. Mustafa valla Dağıstan kızlarına çatabilmezler. Ne demek o? Dur yukarıdakilerini okumadım. Bir de ismim Zeyno İzzet babam ama ismimi oku. İzzet baban mı? Rus kadınları delikanlı. Delikanlılıkta Allah var şimdi. Hepsini ben inşaat mağazalarında görüyorum. <laughs> Kocaları yok, kendileri gelip çiko yükleyip gidiyor. Sıktırıyor bir de oradan. <laughs> Vallahi bravo onlara. Ne demişler? Abi aslen nerelisin? Bu atada bizim sorularımı niye okumuyorsun? Görmüyorum oğlum. Konyalıyım. Abi yengeyle nerede tanıştınız? Film setinde. Abi Renata numaram kalmıştır. İstersen gel al ara. Tamam. Rus ve beyaz Rus kadınlar delikanlı. Belarus herhalde. Ne oluyor burada? Burada ne oluyor? Bir şey olmuyor. Diana gitti aynen. Yok etrafı görmek için şantiye dedim. Gösterdin. Tamam vallahi iyi toparlamışsın. Helal olsun. Oğlum kendimiz yaptık lan. Bugün sucu geldi. Sucu diyor ki 55 bin ruble. Ne yapacaksın abi 55 bin rublelik? 4 dedim boru bağlayayım. Bağırdım <laughs> çağırdım. Ben bağırıyorum. <laughs> Adam çeviriyor. <laughs> Adam bozuldu. Suratı falan bozuldu gitti adam. Yok etrafı demiş. Sen bir kere Dağıstan'a iyi topra... Nereye gitti? Gel ağzın açık kalacak. Beklem yengem benim sözümü destekler. Dağıstan iyi bir yer mi? Güzel mi?
Dagestan güzel, doğa olarak çok güzel. Aslında gitsek güzel olur. Sen de beğenirsin, evet.
Öyle mi? Burada doğası güzel canım.
Yok, orada gerçekten iyi.
Doğalgaz ve elektrik fiyatı nasıl? Bağlama mı yoksa kullanım ücreti mi? Asgari ücret kaç ruble? 22 bin ruble. Reis kolbasa yedin mi? Hiç helal olan tabi maalesef domuz olan. Ben hiçbirini yemedim baba. Onlar helal olduğu da belli değil. <laughs> Ne koydukları da belli.
Belli, sen yedin, Türkiye getirdin ben helal kolbasasını. Tadı baktın.
Öyle mi?
Evet. Bak.
Sen bana ayıyı da yedirdin. Selam Mustafa, kolay gelsin oralarda Mustafa. Allah razı olsun Ümit. Seyik Sibirya'dan selam. Aleyküm selam Tarık. Abi ben beleşe yapıyorum, beni yarın evine çağır.
Lan oğlum git ya. Tarık abi. Kullanım ücreti. Aha çocuk yakında okul var mı? Var. Kardeşim sen oraya bir Konya kuracaksın. <laughs> İmkan olsa yapacağım.
Biz bugün Renat'la konuştuk.
Prenses.
Renat dedi ki o öteki köyde daha evleri var.
Merhaba.
Dedi, biz konuştuk ya bugün.
Türk köyü yapacağız orayı. Bugün Ukraynalı müşteriye Rus dediğim için şikayet edildim ya. Tahmin yapmayacağım bundan sonra. Ukraynalı ustaya Rus dediği için şikayet edilmiş. <laughs> Ne farkı var? Ayı mı? He ya, ayı etini getirmiş bana. Ağzıma attım, bir koku var. Zehir ama böyle bir şey yok. Bu ne eti diyorum. Domuz mu? Yok diyor. Ne eti diyorum? Ayı diyor. Lan ayıyı nereden bulacak? Gittim tükürdüm. Sonra bizim amcaoğlu yılbaşında bize geldi. Ona verdim ağzına. Bir de kaşar soktum anlamasın diye. Yiyor. Ne eti lan bu diyor. Dedim sence domuz mu lan? Yok oğlum ne domuzu, manyak mısın dedim. Ayı dedim. Lan yok diyor. Ayıyı nerede bulacaksın sen diyor. Vallahi dedim ayı. Yedi yani. <laughs> Yuh ya, 30 bin sucuğa hayatta vermem. 30 bin değil la, 55 bin. Vermem. Kaynak makinesiyle sen bile yaparsın. Elinden her iş geliyor. Ne de olsa maşallah. Victor da var çok şükür.
Aynısı bugün söyledim.
<laughs> Ben de onu düşündüm bugün. Seviyesizleri banla. Benim Rusya'da yemek olarak en çok zorlandığım et konusu reis ya. Cidden kırmızı etin fiyatı çok iyi ama helal kasapta etler bile aşırı lezzetsiz. Ya sorma, kokuyorlar ya. Helal melal ne, ben helaline bakmıyorum babacığım. Onun kokusuna baksana, hepsi kokuyor ya. Merhabalar. Mustafa Yenge İslam'ı kabul etti mi? Tabii. En iyi Müslüman o şu an. <laughs> Türkiye'de cami cami geziyordun ha. <laughs> Ben gitmedim mesela şeye. Ne o caminin adı yukarıda? Maltepe mi neydi? Çamlıtepe. Çamlıca Cami. Çamlıtepe diyorum. Kışın soğuk oluyor mu? Kışın burada hangi ile benziyor? Kastamonu. Baba geleceğiz, saygılar. Gel baba. Abi iyi akşamlar. Videolarını severek izliyorum. Allah razı olsun. Neden kokuyor? Vallahi bilmiyorum. Bayat mı?
Eski Hayvan.
Eski mi? Hayvan mı yaşlı?
Hayvan yaşlı.
Ya benim ismimi oku lütfen, abone olacağım demiş. Yaren Baran. Baran burada koyun demek. <laughs> Selam Mustafa. Aleykümselam. 30 bin Türk lirasıyla dedim ya. Ha 30 bin Türk lirası. Şaka gibi ya. Ruh hastası ya. Kendisi adam bir de şeyde çalışıyor. Hastanede. Hastanede alsın 20-25 bin aylık. Gelmiş buraya 55 bin diyor. Benle ailem nasıl geleceğiz komşu. Vallahi aileyle nasıl gelir bilmiyorum. Zence hangi camiydi o? Söylediği şey cami.
Neydi? Çamlıca. Mustafa seni trafik polisi durduruyor mu? Aranız iyi mi? Aman dikkat et. Arabayı aramak isterlerse video çek diyor. Da yok, ben arabayı arattırmam ya. Araba aradığı anda dedim kamerayı açarım. Yalan kosturmaya düşerse bekleriz. Ha, yalın Kastamonu'ya. Kastamonu hep düşüyor baba. Reis her zaman kapımız açık, sen bilmiyorsundur. Belki ama yenge duymuştur. Küçük bir yer Moskova'ya 400 kilometre. Ha, Kostra Roma.
Kostroma.
Ben Kastamonu diyorum. <laughs> Kastamonu'ya düşüyor diyorum yolum.
Kostroma güzel böyle tarihi şehir.
Öyle mi? Vaka bir yana Müslüman mı yoksa kendi dininde mi kaldı? Şaka bir yana Müslüman mı? Ne bileyim hangi din?
Kim?
Sen. Valla onun pek dini yok. <laughs>
Ne öyle de değil mi yani?
İşte ne bileyim bir dini vardır Azar. Şeydir Müslümana yakın. <laughs> Müslümana daha yakın bence. Kiliseye gidip hac yapsa <coughs> nasıl kesiyorlar hayvan? Bizim gibi mi? E bizim gibi genelde. Ya sıkışık gel dedim ya az önce beleş. Canlı alacaksın keseceğim. Burada çok ucuz o zaman kokmaz. Ben canlı benimkiler baba ben kendim kesiyorum. Benim ismim Burak. Ruslar bu cümle isimle dalga geçiyor. Burak'la niye dalga geçiyor?
Durak.
Aa, Burak'la Durak ne alaka ya?
Ne işte böyle aynı duyuluyor ya